Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslında var olmayan kanalıma hoş geldiniz.
Hala.
Bugün Şebnem Ferah savunuyoruz.
Ben Özlem Ferah diyecektim.
Özlem Ferah. Yeni rock kraliçemin adı.
Bir müzik kulağı olan bir insan Özlem'i sevmeme ihtimali yoktur.
Evet.
Saçmalık Özlem'i sevmemek. Burası ne kadar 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 kadar.
Pazara kadar değil, mezara kadar. Pembe giyinen satanistler de vardır.
Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama rockizm bu demek değil.
23. Aa, sen 23 yaşındasın.
Çok fazla bir yaş mı söylemeye çalıştım peki kafana göre?
Tamam.
Tamam mı? Beni şey yaptın sen. Avundurdun. Avuttun beni. Yaşlı avutmasıydı bu. Annem ben sesli konuşmuyorum dediğinde de tamam diyorsun sen. Öyle arkadaşlar.
<laughs> 23 çok yaş değildir.
Yani. Semih Cenk dinliyor.
Belki. Muhtemelen Semih Cenk.
Köyde möyde de kadının rastalı fotoğrafları var köy yerinde. Ne işin var senin o halde?
Bu köy dediğin yer Bodrum çünkü.
<laughs> Terbiyesiz.
Sinop Baba köyünde muhtarlık yapsa <laughs> rastayla dolaşabilir. Ben dedim ki kendi kendime dedim bunları, o sırada video izliyorduk, içimden konuştum hep. Diskografi.
Wow.
Diskografi.
Sine baktığımızda.
Yemin ederim hiç böyle bir niyetim yok. Bir anda Özlem Tekin aşağılamaya başlıyorum ya. Albümleri var. Para verdim, albüm aldım.
Şebnem Ferah'ın şarkıları Özlem Tekin'in şarkılarından çok daha fazla hitap ediyor. Ama bazen <laughs> diyorum ki Özlem Tekin daha başarılı bir insan.
Hayır!
<laughs> Biziz ya. Bu konunun muhatapları biziz.
Benim de kim konuşacak başka? Allah Allah.
Ne Şebnem Ferah daha başarılı senin gözünde?
Hala piyasada olmasın. Ben mesela eskiden Özlem Tekin'e çok gıcık olurdum.
Neden?
<laughs> Adı aynı cümlede Şebnem Ferah'la geçiyor diye. Aslı Gökyokuş'un önünü kim kesti? Niye kimse bunu sorgulamıyor?
Tamam.
Kendimi şey gibi hissettim be. Filistin'e ses çıkarıyorsunuz ama <laughs> Doğu Türkistan'ı niye konuşmuyorsunuz? Kimse sorgulamıyor.
Şebnem Ferah kimseyi silmedi. Özlem Tekin'in piyasadan silinmesinin sebebi Şebnem Ferah.
Nasıl ya?
Öncelikle düzgün konuş.
Hayır, bunu söylemiyorduk, pardon.
Ben Şebnem Ferah'ım. Senden hemen sonra.
Hayır.
Okey.
D. Vaz. Şebnem Ferah mı Özlem Tekin mi?
Şebnem Ferah.
Aferin, gidebilirsin.
Hür iradenle söylüyorsun değil mi?
Ha.
Hiçbir baskı altında kalmadan.
Güzel. Bu akşam yemek yiyebiliriz. <laughs> Ya benden mafya olur mu?
Senden mafya olur tabii, deli misin sen?
Ama ben kıyamam ki.
Ne?
Adamların ayağına silah sıktırırdım. Ben İbrahim Tatlıses'e dönüşürdüm.
Kıyamazsın.
Kıyamam. Ya hayatımdan nefretle çıkardığım herkes acılar içinde kıvranarak ölsün istiyorum.
Erdemlik midir?
Erdemliktir.
Bu fikrim için çok özür dilerim. Çoğunlukla böyle düşünüyorum diyeceğim. Bu çirkin bir düşünce çünkü çok utanıyorum böyle düşündüğüm için. Ben müziksel olarak erkek sesini daha çok seviyorum. Yani
Linçleteyim mi seni? Kırpayım mı her yerini?
beni kime nasıl linçletebilirsin ki?
Bilmiyorum.
Özellikle de rock müzikte.
Şey yapmadım. Bir kere gördüm. <laughs> Ne oluyor burada? Fuhuş dönüyor odamda, ne oluyor?
Nasıl bir şey bekliyorsun sen?
Beklemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Bu videonun amacı neydi? <laughs> Sonucu ne?
Ben söyleyebilirim.
Türk kalın arkadaşlar. <laughs>
Çıkmıyor buradan. Ömür boyu Türk kalır.
Bayrağı kaldıramayacaksınız. Yeto. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.